Denizdeki krallığıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, rafta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sizler istediğiniz sürece de ben rafta devam etmeyi planlıyorum arkadaşlar. Daha sonraslarında yani ikinci, üçüncü, bu ikinci bölüm pardon. Üçüncü, dördüncü, beşinci bölümlerde yanımda bir kişi olmasını da planlamıyor değilim. Burayı bayağı büyük, büyük bir şey haline getireceğiz. Haberiniz olsun. Yeter ki istemenize bağlı. Sizler istediğiniz sürece bayağı arkadaşlar biz burada çalışacağız. Bayağı bir oynayacağız. Onu size söyleyeyim. Evet. Neler yapacağız neler. Burayı bir Titanic kadar büyük bir hale sokacağım. Evet sokacağım. Yalan söylemiyorum. Yapacağım arkadaşlar. Bayağı büyük bir krallık inşa edeceğim buraya. Denizin ortasında yürüyen ya da yüzen bir şehir lakabını buraya taşıyacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ama sizlerin desteğiyle olacak bu da, haberiniz olsun yani. Sizler olmazsanız bu olmaz diyebilirim. Şimdi ben şurayı hemen şöyle kapatmak istiyorum. Devam. Tamam. Burayı da kapatalım. Süper. Şimdi ne yapacağız? Bir şey yapmayacağız. Şuraları dolduracağız. Bir dakika. Evet. Oh yeah. Şimdi ne yapıyoruz? Görüyorsunuz ben buraya iki tane sandık yaptım. İki tane sandığın içlerini doldurdum. Şunlarla doldurdum arkadaşlar. Yeri olmadığı için. Bu arada bizim karnımız açmış. Hemen şuraya bir patates koyalım. Suyumuz var. Biraz balık tutalım arkadaşlar oltamızda. Şöyle biraz balık tutmak istiyorum. Açlıktan ölmek de istemiyorum açıkçası. O biraz sıkıntı biliyorsunuz. Denizin ortasında bir şey bulamadığımız zaman açlıktan ölebiliyoruz. Hiç böyle bir şey istemem. Olmasını da sevmem yani. Büyük bir balık geldi ama bakalım. Ha, büyük değilmiş, küçükmüş. Tamam neyse eyvallah. Bir tane daha tutsak nasıl olur? Atalım hemen. Of, şimdi orada yemeğimiz pişiyor zaten. Pişmedi. Pişemedi daha doğrusu. Şöyle ben tahta koyayım biraz ona. Hallansın. Hop. Evet tamam. Oltamız da kırıldı ama şöyle bir tane kendimize olta yapalım. Süper. Şimdi bu pişsin. Bunu yiyelim. Daha sonrasında şurada suyumuz varmış. Suyumuzu içelim arkadaşlar. Şundan bir su alıp şuraya tekrar koyuyoruz. Ve bu şekilde otomatikmen çalışıyor burası. Şu patatesimizi alalım. Şöyle yapalım. Karnımız guruldamaya başladı. Şunu şöyle yapalım ve şuradan yemeğimizi yiyelim. Burada balık vardı. Balığı da şuraya hemen... Abi bu bizi doyurmaz. Şunu koyalım şuraya. Bu balık bayağı doyurucu değil abi. Bu da doyurucu değil. Pardon. Şunun altına odun koyalım. Okey.
Evet, şimdiki birazcık evet, tahta gel buraya, gitme. Tahta buraya gel, gitme tahta. Hadi be, yakalayamadım bir tahtayı. Şunu al. Pardon. Hiçbir şey yapamadım. Hiçbir şey yapamıyorum. Şunu al. Çok güzel bir şey inşa edeceğiz arkadaşlar buraya. Haberiniz olsun. Şu anda ben tekim ama ilerleyen bölümlerde tek olmayacağım. Yanımda illaki birisi olacak. Abi o sala gitmek isterdim de. Geç kaldık. Ona geç kaldık arkadaşlar. O yüzden hiç bulaşmayayım. Oraya doğru. Şunu da ye. Şunu da ye. Gel buraya. Seni de alayım. Okey. Şuradan yemeğimizi de yiyelim. I'ya basıp şunu şöyle gönder. Ye abi. Okey. Tamam. Sıkıntı yok. Hemen şu plastikleri de gel buraya. Ya kardeşim dur, yanlışını atma. Şunun plastiği topla. Plastik lazım olacak. Tahta lazım olacak arkadaşlar. Tahtaları da al. Hop, alamadık. Gel buraya fıçı. Fıçı buraya gel. Tahta sen de gel. Okey tamam. Bir fıçı daha. Süper. Şöyle hemen topla. Bu arada arkadaşlar bayağı şey toplanıyor. Denizde en fazla toplanılan şey şu. Yaprak olduğunu size söyleyeyim. Yani palmiye yaprakları olduğunu söyleyeyim. Ya palmiye yaprağı diye geçiyor ama doğru mu bilmiyorum. Palmiye yaprağı mı? Ben size soruyorum. Palmiye yaprağı mı? Bu yaprak palmiye yaprağı mı? Evet. Nerede kaldık? Şimdi şurayı ben genişleteceğim. Daha da büyüteceğim arkadaşlar. Bu bayağı büyük bir gemi olacak. Suyun yüzünde bayağı bir dünya yüzdüreceğim yani. Onu söyleyeyim. Sizlere bunun sözünü veriyorum. Bunu vaat ediyorum size. Bakalım. Kuş muydu la o bağıran? Korktum lan bir an. Tamam, şunu al. Şunu hemen. Okey. Fıçı geliyor. Fıçı geliyor. Fıçı gelene kadar da bakalım. Şimdi bu ne? Racewear. Böyle bir şey var. Aa, radyo sinyali falan diyor. Oğlum bir git lan. Bir git la. Bir git la. Allah'ım ya Rabbim ya. Seninle mi uğraşacağız biz ya? Şurayı şöyle yapalım. Okey. Şuraları topla. Topla abi. Plastik. Topla gel buraya. Fıçı sen de mi gidiyordun? Fıçı sen de gel bakayım. Okey fıçı. Bir fıçı daha geliyor arkadaşlar. O fıçımızı da hemen şöyle alalım. Tahta. Tahta. Plastik. Süper. Süper. Fıçı, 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 fıçı. Gel buraya fıçı. Seni kaybedemem. Gel, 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 gel. Okey. Tamam. Plastik gidiyor. Plastiği de topla. Plastiği de topla. Topla, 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 topla.
Sen de gel. Okey. Bakayım bir fıçı daha gidiyor. Plastik gidiyor. Plastiği al abi. Bayağı lazım olacak arkadaşlar. Çünkü hepsinin karışımıyla bir materyal elde edebiliyoruz. O yüzden biraz sıkıntı. Şimdi şunu da aldık. Hemen şöyle şuraya doğru gidelim. Onu yapraklardan almayacağım. Fıçılardan çıkıyor zaten. Bayağı yaprak var arkadaşlar sandıklarda. O yüzden hiç gerek yok. Hop, suya düştük. Tamam. Çıktık tekrar. Sıkıntı yok. Şöyle iki tane tahta alalım. Bir tane daha alalım. Plastiği alalım arkadaşlar. Tamamdır. Başka ne var? Şimdi gel gelelim. Ha, acaba onu öyle yapabiliyor muyuz? Merak ettim bakın. Şimdi yaptığımız yeri baltayla kırabiliyor muyuz acaba? Yani öyle bir şey var mı bu oyunda? Onu öğrenmem lazım. Şu ileride bayağı bir yüksek ada var. Bu adalara çıkmak için de gemimizin bayağı bir yüksek olması lazım. Yani salımızın yüksek olması lazım. İlk baştakiler kolaydı ama daha sonrakiler zorlaşmaya başladı. Bayağı büyüdü adalar. Biz de salımızı geliştirmeye bu şekilde devam ediyoruz. Çalışmaya devam abi. Evet, çalışmaya devam. Denizin ortasında çalışmaya devam. İşim yok diye üzülmeyin. Denizin ortasına gelin çalışın. Böyle bir manyak gibi sal yapın kendinize. Sonra denize bırakın kendinizi. Böyle manyak manyak denizin ortasında uğraşın. Manyak manyak. Gel tamam. Vazgeçtim. Fıçı. Ne haber fıçı? Fıçı abi. Fıçı abi gel bakayım fıçı abi. Okey tamam. Sen de gel bakayım. Hop. Tamam süper. Burada ne var? Burada bir şey yok. Şimdi şurada hemen suyumu bir içeyim. Hemen şunu doldurayım. Şuraya bırakayım. Bizde balık var mıydı? Şu vardı arkadaşlar. Bunu hemen şurada pişirelim. Okey. Süper. Tamam. Bir fıçı daha gidiyor. Fıçıcığım. Fıçı abi. Çok gittin abi sen. Abi gözünü sevdiğim abi. Fıçı abi. Niye bana bunu yapıyorsun fıçı abi? Gel bakayım sen koçum. Okey, bu da kırıldı. Şimdi şundan bir tane daha yapıyoruz. Oo, 40 tane diyor, fark ettiniz mi? 40 tane plastiğimiz varmış. Hemen şöyle. 40 tane plastik miydi? Başka bir şey değil değil mi o? Plastikti.
Tamam, süper. Karnımız acıkmaya başladı. Oo, adaya bakın yalnız. Ada bayağı büyükmüş. Onu size söyleyeyim yani. Şunu hemen şöyle bir çekelim. Süper, tamam. Bu pişti mi? Pişti. Hemen bunu da şöyle bir yiyelim. Biraz denizden balık tutmaya devam. Çalışalım. Adaya bayağı uzak geçiyoruz. O da biraz sıkıntı bizim için diyebilirim. Şimdi şuradan balığımızı tutalım. Hemen onu da pişirelim. Hop. Okey. Büyük balık mı? Evet, büyüğü. Büyüğü gerçekten güzel. Doyurucu. La git üvez ya. Manyak mısın üvez ya? Ne yapıyor? Videoya mı çıkasın geldi üvez? Gel bakayım plastik. Tamamdır. Şunları da hemen şuradan toplama. Tamam, vazgeçtim. Evet, şeyimizi biraz geliştirelim. Şu salımızı biraz büyütelim arkadaşlar. Tamam, şöyle yapalım. Bir kademe de buradan büyütüyoruz. Eşit olsun diye. Tamam. <clears throat> Şimdi şurayı ben doldurursam, şurayı bir tane doldurmam lazım. Abi üvez bir git, gözünü sevdiğim üvez. Bir git lan. Allah Allah. Üveze bak. Beni yiyecek. Tamam. Bayağı bir topladık yine materyal. Ye ye. Ye abi ye. Hep senin olsun hep. Hepsi senin olsun. Ya abi ya. Nasıl da yiyor ya gelip gelip. Keşil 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 keşil. Şöyle biraz yatalım. Yarın sabah olsun diyeceğim de yatamıyoruz. Yatamıyoruz çünkü tam akşam olmamış. Yatsak yine olmuyor. Tamam. Biz buradan çıkalım o zaman. Şu balık var mıydı başka elimizde yiyeceğimiz bizim? Ne tuttuk? Bir şey tutmadık. O zaman bir balık daha tutalım yani. Acımızı ölmektense balık tutmak her zaman iyidir. Hiç bu kadar yoksulluk içinde olduğumu bilmiyordum. Şu anda gerçekten yoksulum yani. Bir fıçı daha geliyor. Fıçıyı da almam lazım. Evet, fıçı nerede? Fıçı abi. Ne haber abi? Tamam. Şunu da hemen şuradan topla. Tamam. Aa, bir balığımız daha var bizim. Süper. Ha, o balığı oraya ben koydum. Ateş bitmiş. Altında odun bitmiş. Anladım. Süper. Tamam. Sıkıntı yok. Şunu da hemen şuradan kapalım. Gel bakayım. Tamam. Şunu al.
Şunu. Çiğ balığı niye yiyor manyak? Çiğ yedim ya balığı. Ya abi ya. Neyse. Şunu da ye de. Kendimize gelelim. Şunu ye. İç. Okey. Şuradan doldur. Tekrar buraya koy. Bu bunu pişirsin. Biz de şöyle bir yatalım. Sabah olsun. Daha sonrasında çalışmalarımıza devam edeceğiz. Şunu hemen şuradan topla. Bizim oltamız bitmiş. Bir tane de olta alalım. Şunu da şunun yanına koy. Şunu şunun yanına koy. Şunu şuraya koysak. Şunu da şuraya koy. Çiviyi şuraya al. Okey. Daha mantıklı oldu. Şimdi daha mantıklı oldu bu. Envanter dizilimim daha mantıklı oldu. Ya arkadaşlar, Minecraft style, Minecraft tarzı bir oyun yani. Onu size söyleyeyim. Ha, fazla bir karışıklık yok. Her şeyi craft yöntemiyle beraber çözüyorsunuz. Ha, bu kadar. Zorlayacak bir yeri yok siz. Zaten oyun size söylüyor neyi ne yapacağınızı. Ha, rahatsınız. O konuda rahatsınız. Şöyle hemen şunu da çekelim. Tamam, şunu da hemen topla abi. Topla topla topla. Okey. Şimdi şurayı ben şöyle. Tamam. 1, 2, 3 oldu. Bir dakika. 1, 2. Şöyle. Aa, bir dakika. Biz bir kademe daha mı atmışım ben oraya? 1, 2, 3. Bence öyle olmuş. Biraz büyük yapmışım ama olsun, sıkıntı yok. Şimdi şurayı hemen. Dediğim gibi arkadaşlar bayağı büyük bir yer olacak. Onu size söyleyeyim. Yani buraya bayağı uğraşacağız. Tek başıma olmaz burası. Tek başıma bayağı uzun sürecek gibi duruyor. O yüzden illaki yanıma birisi gerekli burayı yapmak için. Şimdi şurayı da ben şöyle topla. Bir tane sal geliyor. Sal bize yamuk gidebilir ama. O da var. Şunu al. Şuradan şu plastiği de al. Tamam. Şunu da al. Şunu da al. Tamam. Tamam. Şuradan suyumuz var mıydı bizim acaba içmeye? Tamam. Suyu da doldur. Buraya yemek var mıydı bir şey koymaya? Yok. Şuradan hemen balık tutalım. Eğlenceli bir oyun arkadaşlar. Böyle kendimize bakıyoruz, onu yapıyoruz, bunu yapıyoruz, çalışıyoruz falan derken bayağı bir aslında zorluyor bizi diyebilirim. Bir balık daha tutalım. Hemen şöyle gönder. Evet, o sal bize biraz uzak geçecek gibi duruyor. Yelken falan yapacağız buna. Daha yelken olayı falan var. Onları falan da yaptıktan sonra güzel olacağını umuyorum diyebilirim. Şimdi şunu hemen şöyle. Bu ne lan? Bu ne balığı oğlum?
Bunu buraya koyamıyoruz ki. İki tane nasıl aynı balıktan tutabiliyorsun? Nasıl becerikli bir insansın ya? Hala çözemedim ki ya. Fıçı geliyor mu fıçı? Fıçı yok. Tamam, süper. Sıkıntı yok o zaman. Sal bizden uzakta geçiyorsun. Sen neden bizden uzakta geçiyorsun kardeş? Bana biraz yakın gelsene. Şu balık da bizi kesin doyurur ya şimdi. Lanet olsun adam. Küçücük balık ya. Bir balık daha tutayım madem de. Bu arada bir tane ateş olmaz burada. Onu size söyleyeyim. Evet, kırıldı. Süper. Tahtamız yok. Tahta toplamamız lazım. İpimiz kalmamış. İp yapmam lazım. Biraz ip yapacağız. Şunu hemen şöyle. Okey. İp yaparız. İp için hiç sıkıntım yok. O kadar ağacı şey var ki, yaprağım var ki. Yani ip yapmakta hiçbir zaman sıkıntı çekmeyeceğim. Ama tahta yapmakta, tahta toplamakta bayağı bir sıkıntı çekeceğim diyebilirim. Tamam, burası tamam. Şimdi şuradan. Karnım acıktı. Karnım acıktı. Hemen şunu göm. Aynen. Sıkıntı yok. Şimdi ne yapacaktık? Craft yöntemiyle beraber şey yapacaktık değil mi? Tamam, sıkıntı yok. Şöyle yapalım. İp yapalım. Tamamdır. Hemen şuradan. Paddle neymiş ya? Has your raft garden. Bunlar yeni mi geldi? Şuradan bir tane hemen yapıyoruz. Şu ipi şuraya al. Tamam, sıkıntı yok. Birazcık tahtaya ihtiyacımız var. <clears throat> İki yöntem, iki şey gelecekti değil mi buraya? 3 müydü? 3 olması lazım. Gelemiyoruz. Şimdi şunu hemen şuradan toplayalım. Fıçıyı alamadık. Lanet olsun. Evet. Neyse arkadaşlar, videoyu ben burada noktalayayım. Biz arka planda bayağı bir oynarız. Dediğim gibi bu salımızı geliştiririz ya da en baştan bir haritaya başlarız, oynarız. Bilmiyorum, emin değilim. O zaman videoyu burada noktalıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Tam şurada duran abone ol butonundan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradaki duran videoları da izleyebilirsiniz. Buradaki videoları izleyip kanala abone olduktan sonra da video altından like atıp yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.